Elinizde bir miktar sermaye olsa, yatırım yapmak için bunu nasıl dağıtırdınız? Belki aklınıza hemen popüler teknoloji hisseleri falan geliyor ya da belki de yok ben riske girmem altına yatırırım diyenlerdensiniz. Peki ya size piyango biletleri, nadir bulunan paralar ve hatta sadece yazı tura atmaktan oluşan bir portföyden bahsetsek?
Kulağa biraz çılgınca geliyor olabilir, evet. Ama bu seçeneklerin her biri aslında yatırım dünyasının temel bir gerçeğini anlamamıza yardım ediyor. O da ne? Risk ve getiri arasındaki o çok hassas denge.
İşte biz de bu dengeyi anlamak için bugün sizinle MIT'de verilen bir portföy yönetimi dersinin derinliklerine iniyoruz.
Aynen öyle. Amacımız o dersin bize modern portföy teorisi hakkında neler öğrettiğini, çeşitlendirmenin neden bu kadar önemli olduğunu ve tabii teorinin gerçek dünya karmaşasıyla yüzleştiğinde neler yaşandığını ortaya koymak. Yani bir portföy kurmanın mantığını ve sanatını birlikte çözeceğiz.
Harika. Derse de çok ilginç bir yerden başlanıyor. Eğitmen öğrencilere boş bir kağıt verip basit bir görev veriyor. Kendi portföyünüzü oluşturun.
Evet.
Gelen cevaplar arasında tahmin edilebilecek olanlar var. İşte S&P 500 endeks fonları, Apple hisseleri, devlet tahvilleri. Ama bir de nadir madeni paralar, koleksiyonlar, hatta piyango biletleri gibi sıra dışı öneriler geliyor.
İşte bu çeşitlilik aslında dersin en temel noktasını, yani ilk adımını gösteriyor. İdeal portföy diye tek bir doğru cevap yok. Olamaz da zaten.
Çünkü herkesin amacı farklı.
Kesinlikle.
Eritilenin de vurguladığı gibi her şeyden önce sormamız gereken soru şu: amaç ne? Portföy o amaca giden bir araç sadece.
Hedefinizi bilmeden doğru aracı seçemezsiniz. Anladım. Yani şöyle mi düşünmeliyim? Eğer hedefim diyelim ki 50 yaşında emekli olup dünyayı gezmekse, önümde daha çok zaman olduğu için piyasadaki dalgalanmaları sineye çekebilirim.
Evet.
Daha riskli ama büyüme potansiyeli olan varlıklara yönelebilirim.
Doğru.
Ama hedefim bir sene içinde ev peşinatı biriktirmekse o parayla asla büyük riskler alamam. Mantık bu mu?
Kesinlikle bu. İlk senaryoda zaman sizin lehinize çalışır, ikincisinde ise aleyhinize. Aynı mantık kurumlar için de geçerli. Mesela sonsuza dek var olması beklenen bir üniversite vakfını düşünün.
Evet. Bu fonun hem okul bütçesine her yıl belirli bir katkı sağlaması lazım, hem de ana paranın enflasyon karşısında erimeden sonsuza dek büyümesi gerekir. Bu gerçekten ince bir ayar gerektiriyor.
Çok zor bir denklem. Ama bir de emeklilik fonunu düşün.
Onların işi daha net. 2040 yılında şu kadar milyon lira ödeme yapmam lazım. Onlar için sonsuzluk diye bir şey yok. Son tarih var.
Anladım. Dolayısıyla riske bakışları da bambaşka oluyor.
Bambaşka.
Peki, hedefi belirlemek işin ilk adımı, tamam. Ama sonra o hedefe bizi götürecek varlıkları seçme kısmı var ki asıl zorluk orada başlıyor. Sanırım bu noktada Nobel ödüllü bir teoriye, yani modern portföy teorisine, kısaca MPT'ye başvurmamız gerekiyor, değil mi? Aynen öyle. 1990'da Harry Markowitz'e Nobel kazandıran bu teori, yatırımcılığa bir mühendislik yaklaşımı getiriyor aslında. MPT'nin özü şu: elimizdeki varlıkları öyle bir şekilde bir araya getirelim ki, ya belirli bir risk seviyesi için alabileceğimiz getiriyi maksimize edelim ya da hedeflediğimiz bir getiri için katlanmamız gereken riski minimize edelim.
Risk kelimesini kullandık. Teorinin bu kelimeye özel bir anlam yüklediğini tahmin ediyorum. Yani gündelik hayattaki gibi para kaybetme ihtimali demekten daha fazlası olmalı.
Çok doğru bir nokta. Teoride risk genellikle bir varlığın getirisinin standart sapması, yani oynaklığı, volatilitesi olarak tanımlanır.
Oynaklık.
Evet, bu mükemmel bir ölçü değil, kaynaklarımızdaki eğitmen de risk tam olarak iyi tanımlanmış bir kavram değildir diyor ama bize varlıkları karşılaştırabileceğimiz ortak bir zemin sunuyor.
Yani bir varlığın fiyatı ne kadar çok inip çıkıyorsa teoride o kadar riskli.
Tam olarak bu.
Peki, o zaman bu başlangıç noktasını kullanarak dersteki gibi bir harita çizelim. Gözümde iki eksenli bir grafik canlandırıyorum. Yatay eksen riski, yani oynaklığı, dikey eksense beklenen getiriyi gösteriyor. Mesela nakit para bu grafiğin neresinde olurdu?
Nakit, grafiğin sol alt köşesine çok yakın bir yerde durur. Oynaklığı neredeyse sıfırdır. Yani riski çok düşüktür.
Getirisi de düşük ama pozitif.
Aynen. Getirisi de düşüktür ama en azından pozitif bir değerdir. Finansta risksiz varlık dediğimiz şeyin en yakın karşılığı budur.
Peki ya diğer uç noktalar? Mesela derste bahsedilen piyango bileti. O nereye oturur? Beklenen getirisi kesinlikle negatif çünkü ortalamada her zaman para kaybedersiniz.
Evet, beklenen getirisi negatif olduğu için grafiğin alt yarısında, yani sıfır getiri çizgisinin altında yer alır. İlginç olan risk kısmı. Kazanma ihtimali o kadar düşüktür ki sonuç neredeyse bellidir. Kayıp.
Yani standart sapması mı düşük mü oluyor?
Pratikte sıfıra çok yakın oluyor. Yani neredeyse risksiz bir kayıp durumu. Sol alt köşeye yakın ama sıfırın altında bir yerde.
Ve en ilginçlerinden biri, adil bir yazı tura. Tüm paranızı tek bir yazı turaya yatırdığınızı düşünelim. %50 ihtimalle ikiye katlıyorsunuz, %50 ihtimalle her şeyi kaybediyorsunuz.
Evet. Beklenen getiri tam olarak sıfır çünkü ya kazanırsın ya kaybedersin. Ama sezgisel olarak bunun şimdiye kadarki en riskli şey olduğu hissine kapılıyorum.
Sezgilerin tamamen doğru. Beklenen getiri sıfır olduğu için dikey eksende tam ortada durur. Ama oynaklığı, yani standart sapması tam %100'dür.
%100.
Evet, bu alabileceğiniz en yüksek risklerden biri. Dolayısıyla grafiğin en sağında sıfır getiri çizgisinin üzerinde bir nokta demektir. İşte hisse senetleri, tahviller, emtialar gibi gerçek varlıkların hepsi bu bahsettiğimiz nakit, piyango ve yazı tura gibi uç noktalar arasında bir yerlere dağılmıştır.
Anladım. MPT'de bu noktaları birleştirerek etkin sınır denen o eğriyi oluşturmaya çalışıyor, değil mi?
Aynen öyle. O eğride belirli bir risk seviyesi için alabileceğiniz maksimum getiriyi gösterir.
Peki, bu noktada sana imkansız gibi gelecek bir soru sorayım. Bir araya geldiğinde tek başlarına olduğundan daha karlı olan 2-0 getirili varlık olabilir mi? Kulağa finansal bir aldatmaca gibi geliyor, değil mi? Ama dersteki bir örnek çeşitlendirmenin tam olarak bu tür bir sihir yaratabildiğini gösteriyor.
Evet, bu gerçekten de teorinin en çarpıcı ve en az sezgisel sonuçlarından biri. O mucizevi senaryoyu anlatalım. İki varlığımız olduğunu hayal edelim, A ve B.
Tamam.
A varlığı ilk yıl %100 kazanıyor, ikinci yıl %50 kaybediyor. B ise tam tersini yapıyor. İlk yıl %50 kaybediyor, ikinci yıl %100 kazanıyor.
Tamam, yani ikisine de ayrı ayrı 100 lira yatırsam, mesela A varlığına, ilk yılın sonunda 200 liram olur. İkinci yıl %50 kaybedince 100 liraya geri dönerim.
Yani sıfır kazanç.
Sıfır. B için de aynı durum geçerli. Başladığım yere dönüyorum.
Aynen öyle. Şimdi ikisini birleştirelim. 100 liranız var, 50'sini A'ya, 50'sini B'ye yatırdınız. İlk yılın sonunda ne olur? A'daki 50 liranız %100 artarak 100 lira olur. B'deki 50 liranız ise %50 azalarak 25'e düşer.
Portföyüm ilk yıl %25 kazandı. Şimdi kilit nokta geliyor. Portföyü yeniden dengeliyorsunuz. Yani o 125 liranızı tekrar yarı yarıya 62,5 lira A'ya, 62,5 lira B'ye bölüyorsunuz. Bekle bir saniye, matematiği doğru anladığımdan emin olayım. İkinci yılın sonunda A varlığı %50 kaybedecek, yani 62,5 liram 31,25'e düşecek. B varlığı ise %100 kazanacak, yani 62,5 liram 125 liraya çıkacak. İkisini topladığımda 156,25 lira. Bu nasıl mümkün olabilir? Tek başlarına hiçbir şey kazandırmayan iki varlık alıyorum. Sadece ikisini bir arada tutup her yıl yarı yarıya ayarlayarak 2 yılın sonunda %56 kar mı ediyorum?
Evet, sonuç bu.
Nereden geliyor bu para?
Para aslında yoktan var olmuyor. Sihir, yeniden dengeleme dediğimiz o küçük adımda. Her yıl kazanan varlıktan biraz satıp kaybedene ekleyerek aslında düşükten al, yüksekten sat kuralını otomatik olarak disiplinli bir şekilde uygulamış oluyorsun.
Anladım. Varlıkların negatif korelasyonu, yani biri düşerken diğerinin yükselmesi, bunu sağlıyor.
Kesinlikle. İşte derste de söylendiği gibi yatırım dünyasında bedava öğle yemeğine en yakın şey çeşitlendirmedir.
Bu inanılmaz bir şey. Bu fikir üzerine kurulu daha sistematik stratejiler var mı peki?
Olmaz mı? Bu bedava öğle yemeği fikrinden yola çıkan en bilinen stratejilerden biri risk paritesi.
Risk paritesi.
Evet. Geleneksel portföylere bakalım, mesela meşhur %60 hisse, %40 tahvil portföyü.
Evet, en klasiği.
Sermayenin %60'ı hisselerde olabilir ama hisseler tahvillerden çok daha oynak olduğu için portföy riskinin %90'ından fazlası aslında hisselerden gelir.
Yani aslında adı %60-40 olsa da risk anlamında neredeyse tamamen bir hisse senedi portföy gibi davranıyor. Tam olarak bu. Risk paritesinin arkasındaki temel fikirse şu. Paramı nereye koymalıyım diye sormak yerine risk bütçemi nasıl dağıtmalıyım diye soruyor. Ha, soru değişiyor.
Soru tamamen değişiyor, her varlık sınıfının toplam portföy riskine katkısının eşit olmasını hedefliyor. Bu da genellikle portföyde tahvil gibi daha az oynak varlıkların ağırlığını arttırmayı gerektiriyor.
Yani %25 hisse, %75 tahvil gibi mi mesela?
Aynen o tür bir yapıya kayıyor. Bu, özellikle belirsizlik dönemlerinde portföye daha dayanıklı hale getirmeyi amaçlayan bir felsefe değişikliği aslında.
Kulağa mantıklı geliyor. Ama finansta sihirli formül olmadığını biliyoruz. Bu stratejinin tökezlediği zamanlar oldu mu?
Kesinlikle oldu. Risk paritesi 2008 küresel finans krizinde hisseler çakılırken devlet tahvillerinin değer kazanmasıyla adeta bir kahraman gibi parladı. Yüksek tahvil ağırlığı portföyleri ciddi şekilde korudu.
Ama?
Ama 2013'te ABD Merkez Bankası'nın piyasaya para pompalamayı azaltabileceğini ima etmesiyle tahvil piyasalarının aniden paniğe kapıldığı o dönemde, yani taper tantrum'da.
Evet, hatırlıyorum o dönemi.
Bu yüksek tahvil ağırlığı tam tersi bir etki yarattı. Faizlerin aniden yükselme beklentisi tahvil fiyatlarını vurdu ve bu stratejiler ciddi zarar yazdı.
Bu da bize hiçbir stratejinin her koşulda çalışmadığını gösteriyor.
Aynen öyle.
Bu durum bizi teorinin sınırlarına getiriyor sanırım. Modern portföy teorisinin en temel varsayımlarından biri neydi?
En büyük varsayımlarından ve belki de en zayıf halkalarından biri, finansal getirilerin normal bir dağılım, yani o meşhur çan eğrisi şeklinde olduğunu varsaymasıdır.
Yani her şeyin ortalamaya yakın olacağını varsayıyor.
Evet, bu eğriye göre aşırı olaylar, yani çok büyük kazançlar veya çok büyük kayıplar neredeyse imkansızdır.
Oysa gerçek dünya öyle değil.
Bu şişman kuyruklar dedikleri şey tam olarak ne demek? Normal çan eğrisinden farkı ne?
Harika bir soru. Şöyle bir benzetme yapalım. Normal dağılım, yani çan eğrisi, hava durumunun hep 15 ile 25 derece arasında olacağını varsaymak gibidir. Evet, çoğu gün öyledir.
Elbette, çoğu gün hava bu aralıkta olur. Ama şişman kuyruklar bize arada bir kasırgaların veya rekor sıcaklık dalgalarının da yaşanabileceğini hatırlatır. Finansta bu kasırgalar 1987'deki borsa çöküşü veya 2008 krizi gibi kimsenin beklemediği o büyük çöküşlerdir. Ve MPT'nin standart modeli bu aşırı olayları yeterince hesaba katmıyor.
Katmıyor, evet. Ayrıca derste de vurgulandığı gibi risk sadece oynaklık değildir. Bir portföyün zirveden dibe ne kadar düşebileceği.
Maksimum kayıp yani.
Evet, maksimum kayıp veya acil durumda nakde çevrilememe riski, yani likidite riski gibi birçok farklı boyutu var. Ve sanırım en zorlu konuya geldik. Tüm bu optimizasyon formüllerinin etkin sınır eğrisinin çalışması için bir girdiye ihtiyacımız var. Varlıkların gelecekte ne kadar getiri sağlayacağı.
Bu yatırım dünyasının adeta kutsal kasesi gibi bir şey.
Kesinlikle. Eğitmenin de dediği gibi, eğer beklenen getiriyi doğru tahmin edebilirsen, oyunun büyük kısmını çözmüş olursun. Ama bunun neredeyse imkansız olmasının istatistiksel bir sebebi var.
Nedir o?
Etmekten çok daha kolaydır. Getiri tahminleri o kadar belirsiz ve istatistiksel olarak gürültülüdür ki, az önce konuştuğumuz risk paritesi gibi bazı stratejiler bu işe hiç girmemeyi, yani getiri tahmini yapmamayı tercih ederler.
Yani aslında en önemli girdi aynı zamanda en bilinemez olanı. Bu biraz ürkütücü. Peki başarılı bir portföy yöneticisi bu bilinmezlikle nasıl başa çıkıyor?
İşte bu işin sanata dönüştüğü yer. Başarılı bir portföy yöneticisi tahminlerinde yanılacağını bilir.
Bunu baştan kabul eder.
Kesinlikle. Bu yüzden portföyünü tek bir gelecek senaryosuna göre değil, farklı olasılıklara karşı dayanıklı olacak şekilde kurar. Yani gelecek nasıl olacak diye sormak yerine, gelecek nasıl olursa olsun bu portföyü ayakta kalabilir mi diye sorar.
Anladım. Portföyü bir gemi gibi düşünürsek sadece güneşli havada değil fırtınada da yüzebilecek şekilde tasarlar.
Mükemmel bir benzetme.
Peki tüm bu yolculuktan ne anlamalıyız? Bugünün sohbetinden aklımızda kalması gerekenleri bir toparlayalım mı?
Elbette. Birincisi, her şey amaçla başlar. Yatırıma ne almalıyım diye değil, nereye gitmek istiyorum diye başlayın.
İkincisi, modern portföy teorisini bir harita gibi kullanmak ama körü körüne takip etmemek.
Aynen, varsayımlarının ve sınırlarının farkında olun. Üçüncüsü, çeşitlendirme en güçlü müttefikinizdir. O bedava öğle yemeğini kaçırmayın. Ve son olarak, Geleceği tahmin etmenin imkansızlığı, risk yönetimini portföy oluşturmanın en kritik ve vazgeçilmez parçası haline getirir.
Çok net oldu. Teori bir rehber ama pusula bizim hedeflerimiz ve risk toleransımız.
Sohbeti bitirirken sana ve dinleyicimize son bir düşündürücü soru bırakmak istiyorum. Bugünkü kaynaklarımızda kısaca Kelly kriteri diye bir kavramdan ve ünlü matematikçi Claude Shannon ile ekonomist Paul Samuelson arasındaki bir tartışmadan bahsedildi.
Kelly kriteri nedir o?
Kelly kriteri, uzun vadede servetinizi maksimize etmek için her yatırımda sermayenizin tam olarak ne kadarlık bir kısmını riske atmanız gerektiğini söyleyen matematiksel bir formül sunar ve bu formül genellikle oldukça agresif pozisyonlar almayı, yani her seferinde sermayenizin büyük bir kısmıyla oynamanızı önerir.
Yani matematiksel olarak en optimal yol aynı zamanda en korkutucu olanı olabilir, tam olarak. Sorum şu: servetinizi en hızlı şekilde büyütmeyi vaat eden saf matematiksel bir formüle, sizi yol boyunca çok büyük dalgalanmalara ve hatta iflas riskine maruz bırakacağını bilseniz bile ne kadar güvenirsiniz?
Bu sadece finansal bir soru değil. Risk, ödül ve rasyonelliğin insan psikolojisi için ne anlama geldiğine dair daha derin bir sorgulama.